Vah vah vah. Neyse yollayacağım da siz de bir yorum yapın.
Bakayım.
İçimin karartısına bak.
Senin.
Evet. Anne dur yollayacağım.
Aa, bir yüreğin biraz hoplamış bak.
Bak yol, yol da var. Dur neyse. Siz de bir bakın. Siz de yorum yapın ama
Yol nereye?
dışarıda baksana.
Aa, ama bak gidemiyorsun çapraz.
Evet. Hı. Seninki daha ferah.
Bakayım Aydın'ım.
Evet anne sen bakmayacaksın, yollayacağım.
Biliyorum canım. Aa, bir kalabalıklar var böyle.
Ha bakalım tutacak mı kalabalıkla?
İnşallah.
Öyle olmuyor.
Bak bak uçağa bindi biri gidiyor.
E senin kahvende uçağın işine anne.
Aynı uçağa bak. E ben gitmiyorum ama ya uçaktan biri memolar geliyor.
Antika bir kadın. Ne diyorsun <laughs> anne? Ne diyorsun Aydın, ne yapalım?
Canım sıkıldı.
Canın sıkıldı.
Aşağıya mı insek bir beş dakika?
E hadi in.
Sen de gel.
Ay ben anne inmem, ne yapacağım orada çan çancılarla?
Çen çencilerle azıcık çen çen yapalım.
Ay şimdi bana çorap mı buldun?
Yok be, ipte buldum. İpte kalmış.
E tamam dursun burada. Şimdi çorap mı bu e, Ağustos, Temmuz başında?
Dursun ben sana. Hayır, ben bir şeye koyacağım. Kaplama için getirdim.
İyi şekerim. Hadi in çan çana.
Eci beraberine ben.
Anne ben ne yapayım ya aşağıda?
Ben de ya sen burada ben orada.
Hayır ben gidiyorum.
Ne yapacağım bu saatte?
Anne işlerim var.
İyi.
Hadi.
Hadi gel.
Canına minnet.
Hayır vallahi.
Kim var ki aşağıda?
İyi bakmadım ki Süheylalar var.
Ha biraz otursun.
Ya Hasanlar var.
İyi hadi anne. Eline sağlık. Ben de gideyim.
Sen bilirsin.
Öpüyorum. Yemeğimi koyayım şeye.
Nereye? Ben koyarım.
Kaba. E, koyuyorum işte.
Gel.
Hadi.
Sen ne dedin? İshal oldum, ne oldu dokundu?